Bak solda bir kafe var. Mekanlara girdik. <laughs> Mekanlara girdik. Sol taraf galiba, sol taraf. Trafik nereye akıyorsa ben diyorum o taraf, o tarafa gitmek lazım. Ha pardon, bu tarafmış. Şu tarafmış. Burası sonu. Bak şöyle göstereyim. Burası Küçük Park'ın sonu. Burada da kafeler var. Şu deminki kafe. Esas şu tarafa doğru gitmek lazım. I am going to this way. İngilizce konuşamıyorum. Biliyorum kelime ama konuşamıyorum.
Kime diyor?
Aslında şey yapmak lazımmış. Bildiğini lap diye söyleyeceksin çünkü öyle doğru oluyor. Böyle fiil çekimine falan çok dikkat etmeden lap diye söyleyeceksin. Ondan sonra konuşa konuşa alışıyorsun. Neyse. Şurada bak tattocu var. Şurada kafe var. Benim baskı merkezi vardı daha önce. Şuradaki kafeye branda afiş yapmıştım. Şuradaki kafe. Vallahi hangisi onu unuttum. Burada bir yerdeydi işte. Bak ortamlar başlıyor. Geceleyin daha renkli oluyor buralar tabii. Sağda solda kafeler var. Öf, karşıdan gü- güneş çok güzel de şey çekimi etkiliyor. Böyle GoPro'yu avucunun içine tutuyor. Karşıdan gelen görmüyor ne yaptığımı. Bak burada da bir kafe var. Bak Starbucks kafe var şu karşıda. Yanında güzel bir kafe var. Buralar geceleri daha renkli, daha ışıklı oluyor. Nasıl güneş geliyor karşıdan? Indiana Jones'a benzemiş miyim? <laughs> Ha şu güneş gitsin karşıyı çekeceğim. Bak şu çocuk kaldırımda scooter biniyor. Böyle güzel kafeler var. Kahve deryası var mesela.
Şurada da güzel bir kafe yapmışlar. Burası da kahveci. Şurada Burger King var. Burger King pardon. He, Türkçe söyleyeyim. Burger King. Şimdi video çekme zamanı değil. Yani güneş gölgeli olması lazım. Güneşin direkt gelmemesi lazım. O zaman güzel video çekiliyor. O zaman it's time nice take a video. Net, net, Netflix'te şey seyrediyorum. Anthropos. <laughs> Adam diyor benim çok büyük bir düşmanım var diyor. Bak şeye geldik. Ya, mekanların kalabalık yerine geldik. Daha biraz daha aşağı. Yok. Buralar. Şu tarafa doğru gidiyoruz. Esas merkez Küçük Park'ın orası. Ben şuradan geldim. O Anthropos filminde Anthropos filminde adam diyor benim büyük bir düşmanım var diyor. Zaman diyor. Zaman benim peşimde diyor. Beni öldürmek istiyor diyor. Adam çok komik ya. O baş artisti. Bak Küçük Park'ın merkezine geliyoruz. Kafelerin merkezi. Buralarda telefoncular, giysiciler falan var. Tütüncü var şurada. Dönerciler var. Demin bir dönerci gördüm on sekiz lira diyor. Şu karşısı. Şu karşıya geçeyim ya. Lan adam buraya park edecekmiş. <laughs> Bir şey dedi adam, duymadı. It is Sweet Park is here. University Students Trip. <laughs> Bak şuralar. Buralarda berber var, telefoncular var. Bak buralarda kafeler var. Güzel güzel çay bahçeleri, kafeler var. Adam burada heykel yapmış.
Nereden gideyim lan, şaşırdım. Burada sanat eseri yapmışlar ha bak. Yıkık bina sanat eseri. Ne anlatıyorsan.
Onlar onlardan aldı.
Burası küçük parkın meydanı. Buralarda işte kafeler var. Güzel güzel kızlar var. <laughs> Esas şey kafeler şu tarafta. Karıştırıyor olabilir, şurası da olabilir. Ben şuradan geldim. I coming to here. From here. Pardon, from here to here diyor. Anlar ya, karşıdaki anlar. Şimdi kimse bir şey demezse şuraları biraz çekeyim. <laughs> Bazen çıkıp söyle, söyleyen oluyor. Niye çekiyorsun? Bak şurası şurası köşe kafe. Orası e, ben orada oturmuştum. Köşe olduğu için. Ya ben karıştırdım galiba ya. Biraz sokakları karıştırdım. Bu köşe kafede işte poğaça moğaça çay veriyorlar. Onu yiyorsun. Evet, karşı. Bak buradan direkt üniversiteye çıkıyor. Ege Üniversitesi. Buradan böyle buralara doğru e, küçük park, üniversite ortamı, kafe ortamı. Ha bu fırın. Bak burası fırın. Hem çay içiliyor hem de yemek yeniyor. Ben burada çok oturdum. Çok dediğim dört beş defa oturdum işte. Burada pilavcı var. Köfteci var. Şu ileride